Merhaba arkadaşlar. Bugün Alight Motion'dan nasıl overlay yapılır onu göstereceğim. İlk önce Alight Motion'a girin ve birlik bir proje oluşturun. Sonra sağ alt köşedeki artıya tıklayın ve önünüze geometrik şekiller çıkacak ardından. Oradaki kareye tıklayın, tüm alanı kaplayacak şekilde kareyi büyütün. Sonra karenin üstüne tıklayın ve efekt ekleme kısmına gelin. Ardından türbülans ekleyin ama türbülans için Alight Motion Pro gerekir. Ardından Evolution yani evrime tıklayın. Ardından buna tıklayın ve videonun başına ve sonuna ekleyin. Ardından videonun sonundaki bağımsız karenin oraya gelin ve Evolution'ı 5,60 ile 6,20 civarlarına getirelim. Ardından stretch yani uzatma kısmına gelin ve o kısımdaki 1,00 olan kısma gelin, ardında o kısmı 2,98 civarlarına getirin. Ardından brightness kontrast ekleyin. Ardından kontrast kısmını 300, brightness kısmını sıfırda bırakın. Bu kadardı. Normalde bir tane daha vardı ama onu bölüm 2'ye bırakacağım. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.